Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayat size iyi davranır. Umarım her şey yolundadır. Bugün benim doğum günüm. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> yirmi yaşına giriyorum ve e, şöyle bir karar aldım kendi çapımda. E, yirmi yaşın artık her doğum günümde, eğer, eğer seneye video çekmeyi bırakırsam bile her sene doğum günümde YouTube'a kendim için bir video koymak istiyorum. Çünkü ileride anılarım, videolarım ve fotoğraflarım dışında kendi anılarım, yani kendi anlatacağım anılarım dışında hiçbir şey kalmıyor geçmişten geriye. Ve bazen geçmişi hatırlamak aslında kim olduğunu hatırlamak oluyor. Ee, bu videoyu izlerken yirmi beş yaşındayken çok cringe olacağımı biliyorum. otuz yaşındayken de çok cringe olacağımı biliyorum. Ama en azından elimde bir şey kalmış oluyor ve ben yirmi yaşına girdim. yirmi benim için on iki on üç yaşındaki Meltem için çok büyük bir sayıydı. yirmi yaşına girince hayatımdaki çok şey, çoğu şeyin düzeleceğini, kendimin e, mükemmel bir insan olacağımı, hayatım boyunca mutlu olacağımı, hiç zorluk çekmeyeceğimi düşünürdüm. Ama çok büyük bir yalanmış. Hani gerçekten hani çok kötü bir şey aslında. Asla hayallerinizdeki insan olamayacağınızı bilmek bok gibi bir şey ama gerçek bu. yirmi beş yaşındaki Meltem'e ilgili çok şey merak ediyorum aslında. Mesela ilk önce nerede <laughs> yaşadığını merak ediyorum. Lütfen Türkiye sınırları içinden çıkmış ol. Ee, bu şey değil, hani bunu insanlar yanlış anlayabileceği için söylüyorum. Ben hayatımın her evresinde yurt dışında yaşamak istiyordum. Hani on üç yaşındayken de yurt dışında yaşamak istiyordum. dokuz yaşındayken de, on beş yaşındayken de, yirmi yaşındayken de, büyük ihtimalle yirmi beşimde de çıkmadıysam yurt dışında yaşamak isteyeceğim. Çünkü hayatımda en, bunun nedeni, yani konuşamadım bir dakika. Çok güzel bir söz var. Ben bu sözü çok seviyorum. Bir insan büyümek istiyorsa ve gelişmek istiyorsa yapacağı en güzel şey konfor alanlarının dışına çıkmak. Bu bir sokak ötesi de olabilir. Bir şehir başka bir şehir de olabilir. Veya başka bir ülke de olabilir. Bu sadece sizi geliştiren bir şey ve bu hayatta yaşıyorsak bir deneyimler için yaşıyoruz. Ve deneyimlerim olmayacaksa ben neden varım? O yüzden umarım başka bir ülkede yaşıyorsundur ve batı sınırına bir Avrupa ülkesidir umarım. Almanya olur, Hollanda olur, Fransa olur belki, İspanya olur, İtalya olur. Almanya olması ilk tercihim veya Viyana olur. Viyana'yı çok severim. Yani Viyana için kurşun atar kurşun yerim. Yani Viyana olursa çok güzel olur. Bunun için ama küçük bir engel var önünde. Lütfen yirmi beş yaşına kadar okulu bitirmiş ol be bacım. Çünkü e, ya bitir, anladın mı? Bir de derslere düzgün gir. Yani bu şu an ders programı gördükten sonra ağlama krizim geldiği için de olabilir. Çünkü her gün dokuz on dersim var cuma dışında.
Ama yapacağız. Umarım okulu bitirmiş olursun ve okulu bitirdiğinde sadece bir mühendis değil, gelişmiş bir mühendis olursun ve e, hayatta evet gezeceğim, tozacağım. Bu çok güzel bir şey. Çünkü hayatta insanın eline kar kalan şeyler anıları demiştim ya. Öyle bir şeyler kalacak ama kendini geliştir. E, bu beş yıl içinde Almancanı bence, Almancanı ve İngilizceni çok iyi dile getir ve lütfen bunu çok istiyorum. Başka bir dil daha öğren. İspanyolca öğrenirim gibime geliyor veya Flemenkçe, ikisi arasında kararsızım. Bu ikisinden birini öğrenmeye başla ve mutlu ol. Daha doğrusu mutlu oldan kastım şu, aslında mutlu olmayı öğren. Mutluluğu asla bir insana, bir kişiye veya bir e, şeye bağlama, olaya bağlama. Bu olursa mutlu olurum deme. Çünkü ben şu an öyleyim ve sakın bunu devam ettirmek istemiyorum. Yapma yani. Kendine bunu yapma çünkü çok boktan bir şey. Biliyorsun nasıl bir şey olduğunu, sen yaşadın zaten bu hayatı da, her neyse. Ee, mutlu ol. Yani onu öğren. Kendini sevmeyi öğren. Kendimi seviyorum aslında yani. Kendimde zorum yok. Ama e, kendini hatalarınla, yani hata veya kusur demek istemiyorum. Yani kendini yetersiz bulduğun her şeyle sevmeyi öğren. Yeterli olmayı öğren diyeceğim ama yeterli hiçbir zaman olamayacaksın kendi gözünde. Bunun da farkındayım. Ama en azından mükemmel olmak zorunda değilsin. Hiçbir zaman şey demeyeceğim. Ay bunları dinlerken acaba yirmi beş yaşında ay ne tepkiler veririm. Yani yeterli, mükemmel olmak zorunda değilsin ama ha, kendi kendine en iyi hali olmak zorundasın bence. Yani en azından benim için öyle. Sonra ay umarım evlenmemişsindir ya. Vallahi ben yirmi beş yaşından önce evlenen insanlara çok kuruluyorum. Lütfen bu hatayı kendim yapmış olmayayım. Lütfen evlenmemiş ol. Hayatında biri olabilir. Aşık olabilirsin ki çok aşık olma. Çünkü sen biraz e, salak bir insansın. Bunu da kabul edelim. Böyle birisine aşık olup kendini sakın unutma. Bencil ol ya biraz hani. Ol lan bencil. Çok bencil bir insan, bencil insanları da hiç sevmem. Bir pinti insanlar, iki bencil insanlar. Ay hiç sevmem. Allah korusun. Neyse işte sen kendini düşün ilk önce. Sonra sabırlı olmayı öğren. Lütfen bir şeylere sabretmeyi öğren. Niye? Ve e, bazen hiçbir şey yapmamak aslında çok şey yapmaktır lafını hep aklına getir. Gerçekten e, şöyle düşün. Hayatımızın on sekiz on dokuz yaşını düşün ve o dönemki, çünkü ben hala o dönemin etkisinde yaşadığım için sen o dönemi atlatmışsındır diye düşünüyorum. on yedi, on sekiz, on dokuz hatta o üç yaşını düşün ve o üç yaşında yaşadığın tecrübeleri düşün. Hayatına insanlar girip çıkacak. Bunun hepimiz farkındayız. İkimiz de bunun farkındayız bacım, değil mi? Ama o insanlardan bir şey öğrenmeyi düşün. Çünkü e, Hala aynı kafada olacağımı düşünüyorum. Deriz ya, yani ben ben seninle konuşuyorum. Diğer, diğer insanları boş ver. İnsanlar sizin hayatınıza girdiği zaman size bir şey öğretmek için girer. O insan sizin hayatınıza giriyorsa size bir şey katar ve sizin de ona bir şey katmanız gerekir. O yüzden o insanlardan öğrenebildiğini öğrendiğin zaman ve hayatında bazen çıkması gerektiği zaman çık. Ee, hiçbir zaman toksik bir ilişkini, sevgililik olur, arkadaşlık olur sürdürme. İnsanlara adil davran. Zaten adil bir insanım. Bu konuda bir sıkıntım yok ama bunu devam ettir. Ee, ve lütfen sakin ol. Bazen bazı şeyleri kafanda çok büyütüyorsun. Abartma. Hani o umursamaz kız var ya içindeki, o umursamaz kızı hep dinle. Çünkü o umursamaz kız <laughs> mantıklı olan kız. Asla ama asla başaramayacağını düşünme çünkü bir şekilde başaracaksın. Yani kendime inanmak istiyorum çünkü başka çarem yok. Özellikle yirmi yaşındayken e, hani yirmili yaşlar şey derler ya, en çok hata yapılan ve her şeyi başarabileceğin yaştır diye. Öyle düşünüyorum ve her şeyi başarabileceğim. Bu, bunu inanmak çok kolay geliyor çünkü diğer türlüsüne inandığım zaman boka batacağım ve anksiyete kuyusundan çıkamayacağımı düşünüyorum. O yüzden her şeyin en güzel olacağını düşün. Ve en önemlisi hayatındaki insanlara sahip çık. Yani bak dedim ya, toksik ilişkiler at ama seni seven insanlara sen de sahip çık. Çünkü sen bunu gördün, sen bunu yaptın. Her zaman da bunu yapmaya devam edersin umarım. Başka sana ne söyleyebilirim ya? Acaba yirmi beş yaşında nasıl görüneceğim? Acaba saçlarım hangi renk olacak? Burada mesela saçlarım şu an çok turuncu çıkıyor ama o kadar turuncu, sarımtırak daha. Neyse, ışıktan ötürü o. Başka e, ne, ne, nasıl görüneceğim? Ne kadar kilo almış olacağım? Ben ne kadar kilo vermiş olacağım? Hala piercing takacak mıyım? Hala küpelerim böyle olacak mı? Daha nerelerimi deldireceğim? Dövme yaptıracak mıyım? Ee, kaşlarım nasıl olacak? Belki gözlerimi ameliyat yaptırırım. Gözlerim nasıl olacak? Dudaklarıma dolgu falan yaptırırım. Ay bu arada sakın dudağına dolgu falan yaptırma. Yanaklarını aldırma falan. Böyle saçma sapan hiçbir estetik işlem yaptırma, tamam mı? Bu konuda da bir anlaşalım. Ee, evlenme demiştim. Sakın sakın. Yani evliliği yirmi beşe kadar düşünme ve kitap oku. Dizi izle. Hayatını yaşa ama bir yandan da okulunu ne olur aksatma. <laughs> Ne olur okulumu aksatmamış olayım. Gerçekten çok garip aslında. beş yıl ya çok teknoloji çok garip bir şey. Mesela bunu YouTube'a koymasam bile bilgisayar atacağım ve beş yıl sonra kendim izleyeceğim ama bunu editleyip YouTube'a atacağım. Bilmiyorum. Çok garip hissediyorum. Bu kadar ya kendim hakkında merak edeceğim şeyler. Bir de şeyi çok merak ediyorum. Hayatımdaki insanların kaçı kalacak ve hayatıma kimler girecek? Aşık olabilecek miyim? Onu çok merak ediyorum. Ee, hiç kazık yiyecek miyim? Aşk acısı çekecek miyim? Yani hayatımda hiç aşk acısı çekmedim galiba ben ya. Çekmedim. Kimseden öyle bir acı çekmedim yani. Bilmiyorum.
Ay çok garip. Ya be, mesela beş yıl önceki Meltem şu anki Meltem'i nasıl tanımıyorsa ki beş yıl önceki Meltem şu anki Meltem'i görse şaşırmazdı ya aslında. Çünkü yani yaşadığım şeyleri dinlese şaşırmazdı. Ama yaşadığım şeyleri dinlerken yaşadığım şeylere şaşırabilirdim. Ama benim şöyle bir şey, huyum var, artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Çünkü o kadar çok saçma şeyler yaşıyoruz ki dünya halkı olarak. Özellikle Türkiye halkı olarak. Hiçbir şey şaşırmıyorsunuz. Neyse, yirmi yaşındaki Meltem, iki bin yirmideki Meltem sana bunları söylüyor. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bunu büyük ihtimalle bir Ekim iki bin yirmi altıda dinleyeceğim. bir Ekim iki bin yirmi altıdaki Meltem doğum günün kutlu olsun. Umarım yirmi beş yaşın hayatındaki en güzel yaşın olur. Tüm yaşların hayatındaki en güzel yaşın olur. Hep gül, hep mutlu ol, hep sevdiğin insanlarla ol. Seni çok seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Allah! Tövbe yarabbim tövbe. İyi ki varsın. Beni izlediğiniz için de size de teşekkür ederim.